Dur. Bir saniye. Ee, arkadaşlar merhaba, ben Göktuğ. Bugün kuzenimle beraber şey yapıyoruz. Ee, Brawl Stars oynuyoruz.
Brawl Stars oynuyoruz.
Şu anda market, onun marketinde altın hafta var. Altın hafta. Abi çok iyi bir şey ya. Altın hafta. Alt.
Kendim açacağım, benim şey.
Şimdi tamam, senin kutun. Açıyor bakalım ne çıkacak. Ne oldu? Ee, ne yapayım? Arkadaşlar bu arada şey, Almila da Brawl Stars yüklemiş. Ee, bizle de oynamak istedi ama bir anlaşmazlığın sonucu bizden ayrıldı o da. Ee, normalde on şunu da al.
Ben onu.
Bakalım.
Hadi aldım. iki yüz elli altın.
Arkadaşlar an, ana hesabıma geçtim. Ee, tamam. Başka ne var? Başka şu var. Şunu al.
üç yüz altın.
Dur, sen oynuyorsan o da oynayabilir. Arkadaşlar gene aramızda.
Hayır. Şu an savaştayım değil.
Ee, tamam sus ya. Bingo. Oo, Ayaz'a bingo.
Şu an bu savaşın
Ayaz diyorum. Ege'ye bingo gelmiş. Bu arada
çünkü tekrar oynuyoruz ve bu savaşın bitmesini bekliyoruz.
dur. Şu arkadaşlar şey e, Ege'nin star yolunda şey Lily var.
Dolmasını Evet.
Altın.
El Primo ile Lily'yi değiştiriyoruz.
Evet.
Değiştiriyoruz. Şimdi Lily yüz otuz kredi oldu.
Oo, bu
yüz otuz kredi oldu.
B, B, B.
Ve
Altın.
hayır, e, Ege'nin kupa yolunda ise üç yüz yirmi ve üç yüz elli şey var.
Şeyimi doldurmam lazım.
üç yüz elli, dört yüz elli.
Doldurdum.
üç yüz elli kupaya gelirsek eğer Ege'nin e, şeyi açabiliriz.
İyi.
E, neydi onun adı işte?
Çok iyi.
Tot <laughs> Lily'yi açabiliriz. Bu arada anlayanlar anladı. Top. E, sus sus.
Abi.
Ne?
Almış kazandı bir tane.
Bir saniye mi? Oo, o kazanır tabii. O daha sıfır kupa. Arkadaşlar tabii ben bu ana hesapta kırk iki karakter var.
Başladı.
Kazandım. Ben iki tane birden.
Başlama. Ee,
Ben iki tane kazandım.
Artık başlasak.
dur dur.
Baya baya baya.
Ay, Aa Ege'de şey Squad Buster şeysi yok acaba.
Benim ayaklarım.
Dur bir.
Hayır ben de şu. Hayır.
Bakalım Squad Buster şeyi.
En iyisini göstereyim mi kayak?
Neyse boş ver. Arkadaşlar çift hesaplaşmada mı oynasak?
Hazırım dedim.
Dur.
E sen?
Dur sus. Ee, arkadaşlar ben Ege'ye şunu gösterecektim.
Bu karakterin
Aa, Ege'de şey yok. Ee, te- temizlik yok.
Dur bu savaş zaman daha iyi oluyor.
O yüzden
Al.
neyse.
Bu da
Ya çok konuştuk ya bence.
Önce artık oyuna başlayalım.
Aynen. Ay dur, aynı karakteri alamayız, pardon. Bibi'yi aldım.
Somebody order a knuckle sandwich?
Arkadaşlar mikrofonu kapatıyorum. Siz de gameplay'i izliyorsunuz. Ya konuşacaklarımı konuşuyorum. Sonra mikrofonu kapatıp siz gameplay izliyorsunuz. Hadi başlayalım.
Let's play! Mister Bat says hi. You made a big mistake! Can't touch this! Watch it, nerd! Batter up! Chew on this! Brilliant, B B! Hey, show some respect! Cool it! Tough as nails, hard as a rock. Watch it, nerd! Tough as nails, hard as a rock. Watch it, nerd! Let's go kick some! Swing and a miss. Tough as nails, hard as a rock. You made a big mistake!
Batter up! Cool it! Swing and a miss. Let's play! Bubble trouble! Sayonara! Bubble! Let's play! Rock. I'm a cool cat. Cool it! Oh my gosh! Smack attack! Let's play! Cool it! Young Rex coming through! Here I go! Smack attack! Watch it, nerd! I'm a cool cat. Swing and a miss. Tough as nails, hard as a rock. Bubble! Watch it! Oh my gosh! Chi Chi Yo Yo, stand by. Oh.
말진 뭐야? Mic check. I don't dress to impress. 흰색 깡패 나가신다. I don't dress to impress.
Arkadaşlar, videonun artık bir gigabyte olduğunu fark ettim ve çok kasıyor. O zaman hadi görüşürüz. Görüşürüz yani.